Şimdi göz işlemini birlikte yapalım. Tarifte yazdığı gibi bakın burun arttırması yaptığımız aynı sık iğneye 3 sık iğne burası. 1, 2, 3, 4. 4 sıra üstüne çıktım. Orta olarak oraya iğnemi taktım, işaretçimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıp siyah noktayı belirlediğim yer resimlerde açık bir şekilde gözüküyor. Bu gözü ben yaptım. Şimdi bu gözü birlikte yapalım. Bu sık iğnenin bu tarafından şimdi sağa doğru buradan çıkaralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın tam burası. 1, 1, 2, 3, 4 yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam şurası. İğnenin olduğu yerden çıktım. İğneyi aldım. Şimdi resimde gözüktüğü gibi aşağıya doğru 2 sık iğne sayacağız. 1, 2. Bu ortayı da artık çıkartabilirim iğnesini. Şu şekilde siyah noktamızı yapacağımız yeri belirliyoruz. Bir çerçeve yaparak. Ben kafayı bitirmeden daha rahat işleyeceğinizi düşündüm. Ama siz kafayı bitirdikten sonra daha rahat yapabileceğinizi düşünüyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Yarım bir şekildeyken böyle girip çıkması elyaf yokken daha kolay oluyor. Elimden geldiğince yavaş göstermeye çalışıyorum size takip edebilmeniz için. Bu şekil yaptım. Aşağı yukarı olarak bunun içine siyah olarak dolduracağım şimdi. Evet. Hazırladığımız yerini siyah yerin içine yukarı aşağı yaparak bu şekilde doldurdum. Şimdi yeşil ipimi taktım veya mavi ipimi. Hangi renkte işlemek istiyorsanız. Başta şunu da söylemek istiyorum. İplerim kalın etamin ipliği kalınlığında ya da gazzal türü ipin iki katını da kullanabilirsiniz. Yeşil ipimle şimdi şu aradaki boşluğa batıyorum. Bu kısım buradan olacak. Ve bunun etrafını yine şu şekilde siyah yerin etrafını bir çerçeve yapacağım.
Şu şekilde. 3 ya da 4 kat bunu yapmak gözümüz için yeterli olacak. Yine şu tam ilmeğin arasından değil, bakın ilmeğin içinden çıkarıyorum iğneyi. Tam dipten veya ortadan değil, gözün denk düşmesi için. Şimdi bakın burayı tam şu köşeye batacağım. Şu şekilde ipi şu şekilde tutalım. Sonuna kadar çekersek siyahın üzerine gelir. İstediğimiz şey şunun etrafında olması. İğneyi şu köşeden çıkarıyorum. Bakın şu önceden attığım yeşil ipin altından geçiriyorum. Çekip buranın şöyle olmasını bakın. Üst üste bindirmiyoruz yeşil ipleri. Yeşil etrafını dolanmış oluyoruz şu şekilde. Aynı şeyi burası için de yapacağım. Bu taraf için de. Bu taraf tamamen en sonda. Bakın siyahın ucundan çıkıyorum ipimi. Şöyle göstereyim. Buradan şuraya getiriyorum. Bakın karşı köşeye. Şu şekilde buradan çıkıyorum. Hafifçe çekiyorum. Üst üste binmemesi için şu şekilde bir ayarlıyorum önce. Sonra çevirip şuradaki köşeden bir üstünden bakın çıkıyorum. Çekmiyorum ipi hemen. Şunun altından geçiriyorum. Ondan sonra çekiyorum ki üst üste binmesin. Aynı yere iğnemi yine batırıyorum. Bakın hiçbir şekilde üst üste binme yapmadı. Yakından da göstereyim. Hep birbirinin etrafında olacak işlemeler. Üst üste binmemesi için yavaş hareket edin. Çok hızlı işlemeyin. Evet, şimdi tekrar gözün bu aradaki ilmeğin yeşilin yanından hemen aynı yere batarsanız üst üste biner çünkü. İğnemi çıkarttım. Evet. Çektim. Elimle diğer yaptıkları düzelttim. Şimdi şuradan şu şekilde bir ayarlıyorum.
Şuradan batıyorum. Tamamen 3 etrafını, 3 köşesine dolanmış oldum. Şimdi ilk önce şu ilmeğin arasından şöyle göstereyim. Çıkıp yine şunun altından geçiriyorum. Yavaşça çekiyorum. Tamamen toplanmasın diye sadece sıkılaştırıyorum. Çok çekip sıkı yapmaya çalışırsanız hepsi üst üste biner. Acele etmeden yavaş yavaş yapalım ki göz işlememiz muazzam olsun. Şimdi bu köşeden çıkalım. Şuradan ilmek arasından tam köşe yapmayalım. Bakın şuradan çıktım. Yine bunun bakın şuradan altından geçirdim. Şöyle çekiştirince bakın etrafını dolanmış oldu. Üst üste binmedi işlememiz. Şimdi bu yaptığım en sonuncusunu bir kere daha tekrarlayacağım. 4 defa yapmış olacağım yeşil kısmı. Şimdi gördüğünüz gibi dörtledim yeşili. Siz ipinizin kalınlığına göre karar verin. Şöyle söyleyeyim. 1-2 sık iğne aşağı inip şu siyahı yapmıştık, siyah göz bebeğine. Bu da yeşil yerde bir sık iğne aşağıya inmeli. Bu bir sık iğneyi kalın ip kullanıyorsanız 2 defada dolar zaten. İnce ip kullanıyorsanız da 3-4 defa ister. Şu bir sık iğneyi dolduracak kadar olacak. Şimdi şöyle hizalamayı da yan yana kontrol edin yaparken. Şimdi iki sırada beyaz geçeceğim ben. Beyaz ipimi geçirdim. Aynı şekilde gözün çevresine. Bu sefer bakın şurada tam yeşilin bittiği yerden değil, biraz daha netleştirmeye çalışayım görüntüyü. Şu şekilde. Burada yeşil bitiyor, burada değil, bir sıra altından beyazı çıkarıyoruz. Ve şuradan çıkıp bunun altından geçiriyoruz. Biraz önce olduğu gibi yeşilin çevresinde durmasını bu şekilde sağlıyoruz. Şimdi aynı işlemi birkaç kere daha yapalım. 2 veya 3 defa. Dediğim gibi kalın ip kullanıyorsanız bir kere bile yeterli olabilir bu beyaz kısım için.
Evet, şuradan giriyorum. Evet. Buradan giriyorum. Aynı şekilde gözün etrafını dolandırıyorum. Buraya batıyorum. Aynı şekilde ipi hemen çekmiyorum. Dolanıp dolanmadığına bakıyorum. Bu sefer de şuradan bir yerden iğnemi çıkaracağım. Yuvarlak ve yeşilin etrafında durabilmesi için. Eğer ki ilk etapta çok sıkarsak bunlar üst üste biner, güzel bir görüntü olmaz. Evet. Şu şekilde üst üste binmemesi için ipi çekmeden mutlaka ayarlayalım. Şuradan bir kere daha geçirmek istiyorum. Şu şekilde. İğnemi çıkarttım. Burada ipi çok çekmişim. Biraz bollaştırdım. Durmasını istediğim yere kadar getirdim. Şimdi şuradan bir yerden batıp sabitliyorum. Gördüğünüz gibi üst üste binmeden beyaz yerinde bu şekilde yapmış olduk. Şimdi tekrardan siyah ipimizi geçirelim. Şimdi siyah ipimizi geçirdik. Yeşilin etrafını bir sıra beyazla yeşilin arasından, bakın şuradan çıkarıyoruz. Etrafını dolanacağız. Şu şekilde.
Bir kat yapacağız bunu. İkinci kata gerek yok. Yeşilin bittiği yere kadar. Şuraya kadar. Batıyorum. Tamamen yeşille beyazın arasında durmasını sağlıyorum. Sıkmıyorum. Evet, onu şimdi sabitlemek için iğnemi beyazın arasından çıkarıyorum. Şu şekilde. Bunu buraya sabitliyorum. Çekiyorum. Bakın, yeşille beyazın arasında. Bunu da buradan boş bulduğum beyazın arasından bir yerden çıkıyorum. Yine bu siyahın altından şöyle geçiriyorum iğnemi. Şu şekilde sıkınca zaten onun ikisinin arasında kalacak. Şöyle. Gözün etrafını bu şekilde dolanmış oldum. Şimdi bu siyahla alttaki şu kısmı yapacağım. Şuradan çıkıyoruz. Tam şuradan. Biz iki sık iğne altından. Buradan şuraya, köşe burası. Bir sık iğne sola. Şu kısmı şuraya doğru da hafif küçük bir kirpik görüntüsü vermek için çıkıyoruz. Şu siyahın üstünden şu köşeye batıyoruz. Şu şekilde. Şimdi ipi çekerken daha iyi göreceksiniz. Şu şekil bir görüntü oluştu. Burada. Bir de şuraya küçük bir çizgi yapacağım. Bununla arasında şurasıyla bir sık iğne olsun. Onu da buraya yapalım. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi beyaz ipi takıp ışıltılarını yapalım. Bakın şimdi tam siyahın şu köşesinden çıktım. Beyaz ipimi takıp şuradaki şu ışıltıyı yapacağım şu şekilde. Şuradan şuraya gelecek bu ışıltı.
Şöyle çizgi şeklinde. Şimdi diğer ışıltıları yapacağım. Şuradan siyahın üst köşesinden çıktım. Buradaki minik şu şekilde, şu şekil küçük bir ışıltı. Diğeri ise tam onun altına yakın bir yerden çıktım. Siyahın ortasından. Bunu da şöyle yaptım. Böyle bir ışıltı. Bakın şu şekilde. Şimdi siyah ipimizi tekrardan takıp üst kirpiğini de göstereyim ben sizlere. Gözü bitirmiş olalım. Şuradan bakın tam siyahın uç noktası var. Şurası. İğnenin çıktığı yeri sanırım gördünüz. Siyahın uç noktası. Buradan ipi çıkarttık. Böyle bir sıra alta ineceğiz. Yani gözümüz şurada bitiyor ya, şuraya bir sık iğne kadar öteye ineceğiz. İlk kirpiği ucunu da yapmak için. Evet. İpimiz ince ise bunu aynı şekilde bir kere daha yapalım. Gözün etrafında kalmasını sağlayalım. Şu şekilde düzelterek ve aynı yere batalım. Şu şekilde düzelttim. Şimdi bunun bir sık iğne üstünden çıkıyorum. İkinci kirpik için yine aynı şekilde şuraya kadar geliyorum. Aynı yere batmayalım. İlmek arasına da batabilirsiniz. Sorun yok. Bunların sonra hepsini sabitleyeceğim.
Şöyle ilmek arasına batmak daha net bir görüntü veriyorsa ilmek arasına da batabilirsiniz. Şimdi tamamen uca kadar gitmeyeceğim. Şuradakilerle birlikte şöyle altından geçirip buraya batacağım. Ve son kirpiği yapmak için şuraya ilmek arasına geleceğim. Bakın, topladım. Evet. Şimdi de bunları sabitlemek için bunların arasına batacağım şu şekilde. Bu kadar. Bitti. Bu üçüncü kirpik için bir kere daha batıp çıkma yapabiliriz ipimiz ince ise. Daha belirgin olması için. Bakın şuradakileri topluyorum. Öyle batıyorum ki üst üste çirkin görüntü olmasın. Gördüğünüz gibi bu kirpik işlemem de bu şekilde bitti. Sonra siz kendiniz şöyle ikisi aynı olmuş mu olmamış mı diye bir kontrol edersiniz. Hepinize kolay gelsin.